Diliniz devamlı bu diyeceğim dört hasletle ıslak olsun, yaş olsun. Hiç kurumasın yani. Uzununu okuyoruz. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu kelime-i şehadet. Abduhu ve Resulü de diyebilirsin. Resulullah da diyebilirsin. Evet, iki. İstiğfar okuyoruz. Bunlar Allah'a kesin razı edecek. Ramazan'da çok yapın. İki haslet. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. İki hasleti yaptık şimdi. Allah kesin razı ediyor. Ramazan'da çok yaparsanız Allah'ın gazabı kalkıyor. Ne kadar kızdırmış olduysan da senden razı olacak. Söz veriyor. Şimdi iki haslet var. Mecbur onları Allah'tan isteyeceksiniz. Yoksa yandınız yani. <laughs> Cehennemden sığınmazsan ne olacak hali? O duayı da yapıyoruz. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'ûzü bike minen nâr. Bu uzun. Şimdi bunun en kısasını yapacağım. Ben bunu hızlı ezberlemek istiyorum. Çok kısa yapacağım. Devamlı okuyacağım. Ramazan'da Allah'ımı mutlaka razı edeceğim diyorsanız hemen kısa okunuşunu bu dergide onu da tertip ettim. Belki millet uzununda iki satır. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Estağfirullah. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'ûzü bike minen nâr. Amin, amin, amin.